Je ne sais pas filmimin adı ve de kör ebe lan, onun doğurdu bilincin esas olanları görecek ha. Bakan olur o götelek, maksimum açıklık hadise, bu da sahnesinde bile değil la. Je ne sais pas, peki bunu verselere man nasıl vurur? Rastgele durumda da görseler asgari stabilitenin altında ve de bunu söyler en az parça başı 4-5 defa, yeri gelir eli cebinde kelimesiyle bağırabilir hepinize je ne sais pas. Bunun adı je ne sais pas, kafamın içinden geçenlere yön eder az gelebilir ölmekte lan. Bazen de konumuz buna maruz kalmaksa ötede laf, salatanı karıştır saksıyı çalıştırsan da iki miksere sökmez elam. Vitamini çözmekte tanrının laneti bize bu komplikasyon şekli, istediğine istediğin gibi sövbe de kaç. Parçanın konsepti gibi fikrim bu yönteme dair, başka bir bok yemekse mesele je ne sais pas bitch. Ey yo.